Evet, herkese merhabalar diliyorum. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Şimdi bugünkü açılımımız ne olacak? Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor ve hamlesi ne olur? Yani çok düz aslında. Düz derken hani aslında çok bilindik bir açılım. Pek çok sayfa yapıyor bunu. Ama şöyle bir şey var. Biz burada bazı kartlardan destek alacağız. Ve biraz daha fazla detaylandıracağım. Biraz daha anlatacağım. Bir bakalım öncelikle zaten sizlerle birlikte karıştırıyoruz kartları ki ben bu kartları öncesinde de karıştırıyorum ki enerji iyice yayılsın diye. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Bakın pembe küre, unicorn küre, küro değişik söyledim. <laughs> Sabahtan beri ağzımda değişik konuşuyorum. Kusura bakmayın, küre demek istedim. Şöyle buna da kule diyelim. Kule. Bu da kule olan bir küre. Siz buna sarı küre deyin. Buna da pembe küre deyin. Odaklanın arkadaşlar. Birlikte karıştırıyoruz. Öncesinde karıştırmıyorum. Sevmiyorum. Çünkü sizler de görün. Sizler de hissedin. Ki burada sonrasında hani seçti ya da şey olduğu gibi düşünmeyin. Sonuçta olumlu, çok olumlu çıkar. Yorumlarız. Aa işte hoşumuza gideni mi söylüyor gibi düşünmeyin diye. İyice hep birlikte bakalım. Sizler de dahil olun bu enerjiye. Bir bakalım bakalım ne düşünüyor? Hamlesi ne olacak? Bir bakalım bakalım. İşaret kartı da seçeceğim. Buraları aslında atlamayın. İzleyin ki hissedin. Kalbinize dinleyin. Kalbinizi dinleyin. Kalbinizle bir konuşun. Bir bakın. Şimdi bir bakalım bakalım. Şöyle birer tane daha. Şimdi buradan gereken kartları seçtik. Hemen kartları şöyle kutuya yerleştirelim. Melek kartları açacağız arkadaşlar. Melek kartları açıyoruz. Melek kartlarından da açıkçası ben 3 tane seçmek istiyorum. Şöyle ve şu aradan çıkanı almak istedim. Bunları da görün nasıl seçiyoruz. Şöyle bir alttan, şöyle şu ortadan. Son olarak da şunu da bir yerine koyayım arkadaşlar, kafam karışmasın diye. İşaret kartı seçmek istiyorum. Onu da sizlerin huzurunda seçeceğim. Ki sizler de görün, enerjiye dahil olun diye. Evet, işaret kartlarımızı da burada açıyorum. Sizler açtığımı da görün. Soruyoruz. Aklımdaki kişi hakkımda ne düşünüyor? Ne yapmak istiyor? Bakın yani bu kadar olur aslında. Bağımlılıklar kartı. Evet, karma yaratıyoruz. Hepimiz yaratıyoruz ve hepimizin böyle birilerine bir bağımlılığı, bir takıntısı oluyor maalesef. Bir bakalım.
O da bu kolektif enerjiye odaklı böyle bir düştü zaten. Direkt buradan şöyle birer tane seçtik. Çok vakit kaybettiğimizi düşünüyorum. Direkt ben pembeyle başlamak istiyorum. Öncelikle şunlara bir bakalım. Evet, denge sorunu var. Bir sorun var. Bakın. Bakın, bakın, bakalım. Güzel aslında. Evet, hamle de verdi burada. Şimdi ben çok beğendim bunu. Bu deste çok güzel geldi. <laughs> Öncelikle şöyle ki burada maalesef aranızda bir üzüntü, bir sıkıntı ve bir kırgınlık yaşanmış bak. Burada biraz iyileşmeniz gerekiyor. Özellikle bu desteği seçenler. Gerçekten iyileşmen gerekiyor. Gerçekten hayatındaki dengeyi düzene sokman gerekiyor. Çünkü burada denge kartı ile birlikte dengeyi koruman gerekiyor. Çok üzülmüşsün ama zaten bir birlik içerisine geleceksiniz. Bakın burada bir birlik, bütünlük var. Şunları düzgün koyayım. Bir birlik, bütünlük, bir düzen gelecek. Gün ışığı gelecek. Ki burada aslında bu insan çok fazla ikilem yaratmış. Bakın. Çok katı davranmış, ikilem yaratmış, sizin kalbinizi de kırmış. Öncesinde bakın zafer kazanmış gibi hissetmiş size karşı. Sonrasında sizden emin oldukça, şimdi ben kartları sırayla yorumlayacağım. Sonrasında sizden emin oldukça davranışları değişmiş. Bakın daha öncesinde daha ilgili, daha yakın, daha samimi biriyken sonrasında sürekli iki kişi arasında kalmış gibi gözüken, bir öyle biri böyle gözüken, katı, sivri, sivrilen, kendini haklı gören, sizi manipüle eden bir insana dönmüş. Yani önceki tanıdığınızla sonraki tanıdığınız bir değişmiş gözüküyor burada. Çünkü size karşı zafer kazanmış gibi hissediyor. Yani o bende. Zaten ben onu ne yaparsam yapayım o yanımda olur. Burada aslında kendisi maalesef ki sevgi anlayışı kıt olduğu için onu nasıl sevdilerse o da kendi öğrendiğini böyle ifade ediyor. Hani öncesinde sanki şey gibi düşünün, strateji gibi. Hani bu insanı kendime bağlayayım ama sonrasında da benden kopamasın diye ona zalim davranayım. Hani beni unutamasın. Birazcık çocukçadır ama maalesef bu düşünceye sahip hissediyorum. Şu an sizin hakkınızda ne düşünüyor dediğim zaman hala bir katı duruşu var, ikilemlidir ama size karşı maalesef biraz zafer kazanmış edasında gözüküyor. Fakat önemli ve olumlu olan şey sizinle eğer iletişimsizlik varsa 8. ay bu ay itibariyle Ağustos'la birlikte 8 hafta ve en uzun 8 aylık süreçlerde yüzleşme durumlarınız var. Birleşme durumlarınız var. Size bir teklifle gelme durumları var. Yani bu insan sizi unutmuyor. Bu insan sizi seviyor olarak gördüm. Duyguları var olarak geliyor. Yani burada duygusuz bir insan değil. Tamam, katı, manipüle eden, olumsuz davranmış bir kişi olarak yansıdı bize. Ama aslında size duyguları olan, sadece bunları gizleme ihtiyacı duyan bir insan görüyoruz. Ve burada aslında size karşı bir hamle hazırlığında gözüküyor kendisi. Tek hayali aslında bu insanın da mutlu olmak, mutluluk içerisinde olmak ama maalesef bu hayallerini doğru ifade edemiyor. Çok manipülasyon var bu arkadaşla.
İşte ben onu demek istemedim. Sen yanlış anladın ama sen de bunu yaptın gibi gibi. Hep bir üste çıkmak gibi bir huyu var olarak hissettim. Bu arada sadece tarot kartlarını yorumlamıyorum. Kendi hissimi de katıyorum. Hissim bu yönde de bir bilgi veriyor. Bu desteği özellikle seçenlerle ilgili yoğunlaşarak ifade edeyim. Ama onun dışında bakın sizinle ilgili düşüncelerinde ne var dediğim zaman ben diyor tekrar seninle bir araya geleceğim. Bir arada olacağım diyor. Tekrar ilişki istiyorum. Bir nişan, düğün, tören, hatta bir netlik kazandırmak istiyorum. Teklif sunacağım. Tekrar bir araya geleceğim. Bunun hazırlığını ve adımını atacağım diyor. Hazırlandım, geliyorum diyor. Ve burada zaten iletişim veriyor. Ve gün ışığı kartı da der ki burada yaşam senin elinde, kaynak senin elinde, ışığını sen yaratacaksın. Zaten bu ilişkide parlayacaksın olarak görüyorum. Ve birlik içerisine gireceksiniz. Sadece burada yapman gereken şey şu kartları da yorumlayayım. Evet. Burada aslında mesela bu kart birlik kartında şu an bu videoyu izleyenler, şu an bu videoda bu desteğe odaklananlara bir akıl vermek istiyorum. Bu insanın manipülasyonlarına ve karışık davranışlarına odaklı olarak eski yaptığınız hareketleri yapmayın. Daha öncesinde her geldiğinde affediyorsanız hemen affetmeyin. Geri durun. Geri durun ki korksun. Bu insanın korkmaya ihtiyacı var. Burada geleneksel bakış açılarını biraz daha değerlendirmen, değiştirmen gerekiyor. Zaten dengeyi korursan, çünkü bu destede alma verme dengesi çok olumlu gözükmedi. Alma verme dengesi bozuk. Yani burada alma verme dengesini düzeltmeniz gerekiyor. Bunlara bir odaklanın. Bu önemli ama dediğim gibi sizi seviyor, ilgisi var. Adım atacak. Sadece biraz zaman tanımanız gerekiyor olarak görüyoruz bu insanla ilgili olarak. Bu deste bu şekildeydi. Bir bakalım. Bu desteğe bakalım. Evet. Şu anda bakın bu insanda da bir sıkıntılar var. Şimdi ben şöyle hissediyorum. Siz bu insanı hissediyorsunuz. Önce bir onu söyleyeyim. Bu insan hayatında bir takım yeni başlangıçlar yapmış, yenilikler yapmış. Bakın bu insanın hayatında yeni başlangıçlar var ama o yeni başlangıçlar onda yıkım etkisi yaratmış. Bakın burada sıralamak istiyorum özellikle. Sizi değil başkasını seçtiyse, farklı bir yöne gittiyse, farklı bir durum yarattıysa o durum onda bir sıkıntı yaratmış. Aslında burada gündem ve güncelde ne düşünüyor? Adım atacak mı dediğim zaman şimdilik çok adım enerjilerini görmüyorum. Yakın vadede de gözükmüyor. Sebebi bu insanın şu anda adım atacak mecali yok, sorunlar var. Şimdilik sessizlik, şimdilik inzivaya çekilmiş gözüküyor. Sadece siz ruhsal ve spiritüel bu insanla ilgili iletişim alıyorsunuz. Rüyalarınızda görüyor olabilirsiniz. Sezgilerinizle sezgileriniz size bir şeyler ifade ediyor, ne derler? Bir şeyler gösteriyorsa Bu göstergeleri dikkate alın. Sezgilerinize odaklanın. Çünkü burada sezgi aracılığıyla bir şeyleri fark ediyorsunuz, fark edeceksiniz. Ve bu insan şu anda maddiyata odaklanmış gözüküyor. Para enerjisi ve bakın ben burada bir konuya daha değineceğim. Burada her ne kadar onunla ilgili bilgi vermiş olmasa da eğer izlediğiniz videoda ya da odaklandığınız kişi evliyse, üçüncü bir şahsı varsa, nişanlıysa ya da bazı sıkıntılar varsa ya da aranızda aile engelleri, bir takım engeller, maddi manevi de olabilir bu. Bazı engeller varsa bu insan şu an bu engellere odaklı. Bu engellere takılıyor. Bu engellerle bir sorun yaşıyor. Ailesi var. Ailesiyle sizin aranızda kaldıysa ailesiyle sorunu var. Evliyse ailesiyle sorunu var yine. Bazı üçüncü şahıslar, üçüncü meseleler varsa o meselelerle sorunu var. Bu insanın öncelikle burada çok değişik bir şekilde hissettiğim şey bir şeyleri terk etme isteği var. Bakın zaten ben bu desteğe odaklananlar da aslında daha çok ilişki görmüyorum. Yani şu anda ya tek ne derler ya net ayrılmışsınızdır, odaklanmışsınızdır bu açılıma. Çünkü burada bu insan bir yerden bir şekilde kurtulmak istiyor. Bakın bu kişi siz değilsiniz kurtulmaya çalıştığı. Bir yeri bırakma isteği var. Bakın sizinle ilgili düşünceleri, hamlesini göremedik. Ama bu insan zaten sizde bir ayrılık yaşamış, bir sıkıntı yaratmış ama ayrıca bulunduğu yerden de gitmek istiyor. Şimdi ben bu insanla ilgili bir şeyi net söylemek istiyorum. Tekrar birliktelik çok hissedemiyorum. Aranızda çok fazla engel ve sıkıntı görüyorum. Ama tabii ki de bunun parantez içi yapacağım. Ben tekrar birliktelik görmedim diye siz bir araya gelmezsiniz anlamı taşımaz. Belli bir sürece ifadeten söylüyorum. Burada şimdilik birliktelik yakın vadede göremiyoruz. Uzun vadeyi kimse bilemez. Hani ama şimdilik olarak ifade edelim ki doğru olsun. Burada hemen sıkıntı yaşamayın. Doğru bir açılım yapmış olalım. Birliktelik göremiyoruz. Çünkü çok zorluklar yaşıyor. Bir mücadele içerisinde. Sizinle ilgili bakın yaptıklarına pişmanlık yaşıyor. Çünkü bu pişmanlığı nereden anladık? Direkt yıkılan kuleyle. Sizi yıktığı kadar yıkıma uğramış, üzdüğü kadar üzüntüye uğramış, pişmanlık yaşıyor. Size karşı düşüncelerinde sizi hissediyor. Hissediyor sizi. Sezgileriyle hissediyor o da. Çünkü sizde spiritüel bir güç var. Spiritüel bir alan var. Hissettiriyorsunuz. Bu insan yeni başlangıç yapmaya kalkmış. O da eline yüzüne bulaşmış. Ama sizinle aslında yeni başlangıç da istiyor tekrardan. Fakat diyor ki ben diyor onu yıkıma uğrattım. O daha benim suratıma bakmaz. Yani bu var bir de. Şunları da bir yorumlayalım. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. Bu desteğin özellikle meditasyon yapması lazım. Dinlenme içerisine girmesi lazım. Ve yine biz bu kişiye odaklı baktığımız zaman evet şimdilik bir inzivaya çekilmiş demiştik. Zaten çok odaklı geldi dikkat ederseniz. İnzivaya çekildi dedik. Burada da bir tatile çıkması, bir inzivaya çekilmesi, bir meditasyon yapması hem sizin hem onun gerekiyor.
Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler diyor. Düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Şimdi bu insanla aranızda çok fazla düşüncesizlikler olmuş. Onu zaten biz biliyoruz. Gecikmeler ya da planda değişiklikler dedi. Biz burada ne dedik? İletişimi yakın vadede göremiyoruz. İletişim enerjisi alamadık dedik. Yani çok odaklı gelmiş aslında. Bu açıkçası sizin iletişim engeliniz olarak görüyorum. Boğaz çakrasını güçlendirmeniz lazım. YouTube'da yine boğaz çakrası ile ilgili videolar oluyor. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol. Şimdi burada yapman gereken şey şu anki duruma ayak uydurmak, şu anki durumu çözümlemek için meditasyon yapmak, şu anki durumu kabullenmek ve yardım alabilmek. Yani burada yardım nasıl bir yardım? YouTube'da videolar var. Boğaz çakrası, bunu güçlendirmek, ilahi yaratıcıdan yardım, dua etmek. Bunlar birer yardımdır. Ama şu anda iletişim göremiyoruz. Sorunlar gördük. Zaten çok odaklı geldi. Biliyorsunuz kartları birlikte açıyoruz. Birlikte seçiyoruz. Bu insanın sıkıntılarını zaten gördük. Ve ailesel meseleleri de var. Şu an çok odaklı ve net gözüktü bana burada her şey. Ve bunları gördük. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu deste yakın vadede iletişim göremiyoruz. Hamle göremiyoruz. Ama zaten ne yapacağını bilemediği için biraz sabırlı olmanız lazım. Biraz sabırda kalmanız gerekiyor maalesef ki. Çünkü bu insan bir pişmanlık yaşıyor muhtemelen ki zaten yaşıyor. Onu da görmüştük. Zamana ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Bu deste şimdilik sabırda kalıp meditasyon yapıyorsun. Boğaz çakrasını güçlendiriyorsun. Bu insana olumlu enerji yolluyorsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olanları çok öpüyorum. Yorum yapanları seviyorum. Yapmayanları da seviyorum ama yapın. Emeğe saygıdır aslında. Şöyle düşünün. Beğeni koymanız, takip etmeniz saygıdır. Sonuçta benim sayfamı takip etmenizin size bir zararı olmaz. Sonuçta tarot sayfası ne var ki? Bazen insanlar fal sayfalarını takip etmeyi de çekiniyorlar ya da çevreleri tarafından ya işte sen bunu mu takip ediyorsun gibi bazı laflar duymaktan çekiniyorlar diye düşünüyorum ama burada aslında olumsuz bir şey yok. Gayet olması gereken ya da bilmeniz gerekenleri duyuyorsunuz ya da bir işaret alıyorsunuz. O yüzden takip etmekten çekinmemenizi öneriyorum. Şu an bunları da dile getirdikten sonra emeğime saygı duyup yorum yapanlara teşekkür ediyorum. Takip edenlere teşekkür ediyorum. Etmeyenlerin de canı sağ olsun diyerek videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.